Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kaydedici uygulaması göstereceğim. Arkadaşlar, uygulamanın ismi Mobizen. Play Store'a gidip hızlıca Mobizen yazıp çıkar, yani Mobizen yazınca çıkar diye düşünüyorum. Tıklayacaksınız, aşağı basacaksınız ve çıktı. Arkadaşlar, buradan video falan çekecek, çekersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu M butonu var ya. Bu M butonunu görmek istemiyorsunuz. Geleceksiniz şurada ayarlara. Yani burada Air Cream var. Buna tıklayacaksınız. Resme tıklayınca ben de olmuyor çünkü kayıttayım diye hızlıca ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayarladım. Gördüğünüz gibi böyle hackerlı mıkırlı şekilli şukurlu bir şey yaptım arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar ekran kaydedici uygulamasını gösterdim. Kısa ama güzel video oldu. Lafı uzatmadan like atarsanız sevinirim. Bir de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kaydedici uygulaması göstereceğim. Arkadaşlar, uygulamanın ismi Mobizen. Play Store'a gidip hızlıca Mobizen yazıp çıkar, yani Mobizen yazınca çıkar diye düşünüyorum. Tıklayacaksınız, aşağı basacaksınız ve çıktı. Arkadaşlar, buradan video falan çekecek, çekersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu M butonu var ya. Bu M butonunu görmek istemiyorsunuz. Geleceksiniz şurada ayarlara. Yani burada Air Cream var. Buna tıklayacaksınız. Resme tıklayınca ben de olmuyor çünkü kayıttayım diye hızlıca ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayarladım. Gördüğünüz gibi böyle hackerlı mıkırlı şekilli şukurlu bir şey yaptım arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar ekran kaydedici uygulamasını gösterdim. Kısa ama güzel video oldu. Lafı uzatmadan like atarsanız sevinirim. Bir de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.